Filistin topraklarından bir haberle devam edelim. El Halil'deki eski kentte bulunan boş bir bina Yahudi yerleşimciler tarafından işgal edilince İsrail hükümeti ikiye bölündü. İşgalcilerin tahliyesine karar verilmesi hükümet içindeki aşırı sağcı bakanların da tepkisine yol açtı. İşgal boyunca alınan güvenlik önlemleri ise Filistinlilerin hayatını alt üst etti. Kudüs temsilcimiz Edis Tiyanşan'ın haberi.
Bir grup İsrail yerleşimcinin geçtiğimiz hafta El Halil'deki eski kentte Yahudilerin de kutsal saydığı İbrahim Camisi'nden yalnızca 100 metre uzaklıktaki boş bir binayı mesken tutup hak iddia etmesi hem yerel halk arasında hem de hükümet içerisinde gerginliklere neden oldu. Yerleşimcilerin ardından binaya gelen İsrail ordusu binayı boşaltmak yerine mevcut statükoyu korumayı tercih etti. Yani daha fazla kişinin binaya girmesini engellerken binaya gelen yerleşimcilerin geçici olarak evi mesken tutmasına göz yumdu. Öte yandan mülkün El Halil Belediyesi'ne ait olduğunu iddia eden bir grup eylemci binaya girerek evin göz göre göre çalınmasını protesto etti. Aynı gün İsrail'in sınır polisi birliklerinden geniş bir grup binadaki eylemcileri zorla dışarı çıkardı. Operasyon sırasında İsrail polisi hiçbir provokasyon olmamasına rağmen gruba şiddet uyguladı. Göz yaşartıcı gaz bombalarıyla kötü koku yayan tazyikli kimyasal su kullanıldı. Aralarında çok sayıda yabancı eylemcinin de bulunduğu yerleşimcilere karşı Gençler adlı grubunun onlarca mensubu fiziki saldırılara maruz kaldı. Yaralanan 5 kişi hastaneye kaldırıldı. Yerleşimcilerin geçici mevcudiyetinden tüm çevre sakinleri de nasibini aldı. İsrail hükümetinin ve ordusunun onayı ve hazırlığı olmadan binaya el koyan yerleşimcilerin akıbeti belli olana kadar bölge güvenlik güçleri tarafından koruma altına alındı. Bu koruma Filistinliler için yolların kapatılması ve günlük hayatın zorlaştırılması anlamına geliyor. Bazı çocuklar günlerdir kapalı yollar yüzünden hemen yanı başlarındaki okullarına gidemedi. Halkın bir bölümü ise sabah çıktıkları evlerine geri dönebilmek için saatlerce kontrol noktalarında bekledi. Yerleşimcilerin bu tek taraflı hareketinden 5 gün sonra ilk tepki İsrail ordusundan geldi. Bölgenin güvenliğinde istikrarsızlığa yol açabileceği gerekçesiyle yerleşimcilere 24 saat müddet verildi.
Arkamda gördüğünüz güvenlik bariyerleriyle çevrili olan beyaz apartmanda şu anda 20'ye yakın yerleşimci bulunuyor. İsrail ordusu ve polisi bölgede güvenlik önlemleri en üst düzeye çıkardı ve hem İsrail yerleşimcileri hem de Arapları desteklemek üzere aktivistler bu bölgede toplandı. Ancak evin akıbeti henüz halen bilinmiyor.
Ancak bu karar Savunma Bakanlığı ile hükümet arasında fikir ayrılıkları nedeniyle uygulanamadı. İsrail ordusunun daha önceden öngördüğü bir yerleşim genişletme planı olmaması nedeniyle Savunma Bakanı Ehud Barak yerleşimcilerin çıkartılması konusunda ısrarlıydı. Ancak hükümetten, özellikle de sağcı ve muhafazakar kesimlerden çarpıcı açıklamalar geldi. Yerleşimcileri evinde ziyaret eden Ulaşım Bakanı İsrail Katz, yerleşimcileri davalarından vazgeçmedikleri ve direndikleri için takdir ettiğini belirtti. Yerleşimcilerin sözcüsü Shlomo Levinger, Netanyahu hükümetine bu gaddar kararı geri çekmeleri çağrısında bulundu. Yerleşimciler Hareketi'nin lideri Danny Dayan ise bu kararı adaletin küçültülmesi olarak nitelendirdi. İsrail'in en muhafazakar siyasi partilerinden olan Ulusal Yahudi Cephesi'nin sözcüsü de yerleşimcilerin çıkarılması için hiçbir geçerli sebep olmadığını iddia etti.
İsrail Yahudilerin anavatanı olarak kuruldu ve bu böyle kalacak. Abraham Türbesi Yahudiler için en kutsal mekanlardan biri. Yahudilerin burada yaşamasını engellemek çok yanlış. Yerleşimlerin boşaltılması kararı yabancı ülkelerin baskılarına boyun eğdikleri için gerçekleşiyor. Ama bu çok absürt bir durum. Burası bizim ülkemiz ve istediğimiz yerde dilediğimiz gibi yaşayabilmeliyiz.
Mülkün El Halil Belediyesi'ne ait olduğunu savunan avukatlarsa ortada bu yerleşimi haklı kılan herhangi bir belge olmadığını ve dolayısıyla bunun yalnızca uluslararası hukuka değil aynı zamanda İsrail'in kendi hukuki çerçevesine de aykırı olduğunu söyledi.
عائلة
Elimizdeki bilgilere göre bu binanın aidiyetini ispatlayan belgeler Araplarda bulunuyor. Dolayısıyla bu yerleşim eylemi bir grup aşırı dincinin kendi inisiyatifinde yapılmıştır. Bu eylemi haklı kılacak herhangi bir hükümet veya ordu kararı da yoktur. Bu yerleşimcilerin bir an önce çıkarılmasını talep ediyoruz.
تابعة لمواطنين فلسطينيين.
Geçtiğimiz hafta gerçekleşmesi beklenen yerleşimcileri çıkartma kararı belirlenen günde uygulanmadı. Bazı kaynaklara göre bir gün önce sağcı grupların baskısı nedeniyle Başbakan Netanyahu, Savunma Bakanı Ehud Barak'la konuşup yerleşimcilerin çıkartılması kararının ertelenmesini önermişti. Kararın ertelenmesinin ardından hükümet uzun görüşmeler düzenledi ve bir ay içinde yerleşimcilerin çıkarılmasını onayladı. Kararsa tartışmaların daha fazla büyümesine olanak bırakmadan hemen ertesi gün uygulandı. Polis sözcüsü Mickey Rosenfeld de çıkarılma işlemi sırasında herhangi bir şiddetin yaşanmadığını belirtti. Ancak hükümet içinde başlayan tartışmalar henüz son bulmuş değil.